Şöyle bir dertleri sıraladım da seninki apaçık birinci geldi. Bazısının üstün karaladım da yine açık ara birinci geldi. Neler yaşamışım, neler çekmişim, tutuklanıp işkenceden geçmişim. Acıyı, dertleri bir bir seçmişim. Seninki içinde birinci geldi. Feleğin vurduğunu saymıyorum ha. Kefeye bunları koymadım daha. Yanılmayayım diye saydım bir daha. Seninki apaçık birinci geldi. Kızıp bağırmanı suçta saymadım. Teraziye birçoğunu koymadım. Hesap yaptım, anılara kıymadım. Yine seninki den derdim birinci geldi.
Renkligül bu yüzden sana çok kırgın. Verdiğin acıdan yüreği yorgun. Topladım, çıkarttım, çarptım ve böldüm. Yine senin derdin birinci geldi, birinci geldi. Eyvallah canlar. Bu sefer de böyle okuyayım dedim. Yani şiir olarak okuyayım dedim. İnşallah hoşunuza gider. Aşkla muhabbetle iyi dinlemeler canlar.